Arkadaşlar merhaba tekrar. Muazzez Güneş ben, artık birbirimizi tanıyoruz. Paragraf kitabımızın sorularını çözüyoruz. Orijinalin paragraf kitabının ve üçüncü bölüme geldik. Sözcük anlamını çözdük, bitirdik. Anlatım biçimlerini, düşünce geliştirme yollarını bitirdik. Şimdi paragrafta ana düşünce kısmındayız. Hadi hemen hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Birinci soruda demiş ki aşağıdakilerden hangisi Thales'in anlatmaya çalıştığıyla aynı doğrultudadır? Öğrencisi Thales'e sorar. Demiş ki öğrencisi, size göre dünyada biricik ve aynı zamanda en zor olan şey nedir? Biricik ne demek? Tek, eşsiz, değerli olan yaşamın kendisi der Thales. Öğrencisi yine sorar. Peki öyleyse en kolay olan şey nedir diyor. O da diyor ki başkasına nasihat vermek. Şimdi bakın, bir ana düşünce testinde olsun, yardımcı düşünce testinde olsun, yani testlerin genelinde, paragraf testlerinde en önemli kısımların başına aslında paragrafın sonu gelir. Hele hele ana düşünce testlerinde son kısım genellikle yazarın son cümlesidir. Söylemek istediği son noktadır. O yüzden burası paragrafı, ana düşünceyi derleyip toplayandır. Burada Thales ne demiş? Demiş ki en zor şey, bakın en zor şey hayatın kendisi, en kolay şey ne? Başkasına nasihat vermek çok kolay diyor. O zaman biz şimdi ne yapacağız? Bununla aynı doğrultuda olanı arayalım. A'da demiş ki iğneyi kendine çuvaldızı başkasına batırmak. Bu ne demek? Eleştirmekle ilgili. Önce kendini eleştir de sonra başkasını eleştir demek. B'de benim ayakkabımı giyip yürümeden beni anlayamazsın. Yani arkadaşım sen beni yargılıyorsun ya. Beni yargılamak için önce bir benim hayatımı yaşa. Bir benim ne yaşadığımı gör. Benim ayakkabımı bir giy bakalım. Oradaki ayakkabı mecazi anlamda. Önce benim bir ne yaşadığımı anla. Ondan sonra beni yargıla de- demek istiyor. Peki bu son kısımla aynı doğrultuda mı? Evet, yani başkasına nasihat vermek çok kolay. Şöyle yaparsan şöyle olur. İşte böyle yaparsan bir bak bakalım ben ne yaşıyorum noktasındaysa bak nasihat vermek kolay, gel de yaşa demektir. O zaman bu aynı doğrultuda oluyor. Anlatmakla iş yürüseydi kervanın önünü insan çekmezdi. Burada bir şey anlatmak önemli değil, yapmak anlamında ya da anlattığım zaman hemen anlıyor mu anlamında. İnsana hayatı dar eden de var eden de insandır. Yani bazen insan, insanın hayatı gerçekten bir cennet gibi yapabilir, bazen de cehenneme çevirebilir. Akıllı kişi kendini, aptal kişi ise başkasına bakar. Burada ise akıl ve aptallığı karıştırmış ama başkasına nasihat vermek çok kolaydır. Bununla aynı doğrultuda olan hangisi? Bursa oldu. Devam ediyoruz. İkinci sorudayız. İkinci soruda demiş ki hangisi konu akışını bozmaktadır? Şimdi bu konu akışını bozan sorularda yapmanız gereken tek şey şu. Bir yerde, bak dikkat edin, bir yerde konu böyle hafifçe biraz böyle dışına çıkmıştır. Onu bulmamız gerekiyor. Burada bir de ne demiş? Antoloji, seçki veya güldeste bir konu ya da beğeniye göre derlenen metinlerin bulunduğu eser demektir. Bize neyi anlatıyor? Antolojinin tanımını yapmış. İki. Yunanca'daki antos ile legein kelimelerinden türeyen antolojiyi ilk kez Antik Yunanlar derlemiştir. Yine neden söz ediyor? Yine antolojiden. Üç. Bilinen ilk antoloji milattan önce ikinci yüzyılda derlenmiş Çelenk adı antolojinin derleyicisi Gadaralı Melagros'tur. Yine antoloji. Dörtte ne diyor?
Birinci yüzyılda Makedonyalı Filipos, ikinci yüzyılda işte bilmem kim ilk kez adlı bir derleme yapmışlardı. Yine bak burada antoloji. Evet, beşe geldik. Bak beşe geldik. Divan Lügati Türk de Türk Edebiyatı'ndaki ilk sözlük ve ilk etimo, etimoloji çalışmasıdır. Hani antoloji? Yok. Böyle çaktırmadan bak antoloji, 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 antoloji ne kadar hızlı söyledim değil mi? Sonra birden sözlüğe geçiyor. O zaman konunun dışına çıkılmış mı? Evet, çıkılmış. Peki diyeceksiniz ki yani işte burada antolojiden söz ediyor ya, işte sözlük çalışması gibi düşündüm. Hayır, bizim orada ne düşündüğümüz önemli değil. Bak bunların hepsinde antoloji varken, yani seçki varken burada ise sözlükten söz ediyor. O zaman burada konunun dışına çıkılmış kardeşim. Gelirsin bunu dersin ki senin burada ne işin var? Sen bir çık. Yani burası on ikiler, buraya ise gelmiş yine aynı okuldan bir on birinci sınıflardan bir arkadaş girmiş, onu çekiyoruz kenara. Bunun gibi. Üçüncü soru bize başlığı soruyor. Başlık nedir? Bütün paragrafın sıkıştırılmış halidir. Yani preslenmiş halidir. Üçte demiş ki Rus kimyager Dimitri Mendeleev günümüzde kullanılana çok benzeyen periyodik tabloyu oluşturan ilk bilim insanıdır. Tamam. Mendeleev elementleri atom numaralarının göreceli olan motor ağırlıklarına karşı gelecek şekilde molar ağırlıklarına motor diye okudum, gelecek şekilde sıralamış. Söylentilere göre uzun tren yolculukları sırasında üzerlerinde bilinen elementlerle ilgili kartlarla kimyasal iskambil oyunları oynamıştır. altı Mart altmış dokuzda Rus Kimyasal Topluluğu'na elementlerin atom numaralarının özellikleri arasındaki başlıklı resmi bir sunum yapmıştır. Tamam. Ve bu tabloyu tanıtmış. Kim? Mendeleev. Tablo bin sekiz yüz altmış dokuz yılında bir Rus dergisine, ardından da Alman dergisine yayınlanmış. Neyden söz ediyor? Yani bize bu paragraf neyden söz ediyor? Bu paragraf bize Mendeleyev'in yaptığı bir tablo var ve o tablodan söz ediyor. Peki A, Rus kimya biliminde öne çıkan buluşlar. Hiç buluş yok yukarıda. Mendeleyev'in periyodik tablosu. Evet, aynen öyle. Peki kimya topluluğunun kuruluşu. Burada hiç kimya topluluğunun kuruluşundan söz etmiyor. Sadece sunduğunu söylüyor. Atom numaralarının buluşundan söz etmiyor. Zaten onun başarısı da değil. Bu adamın yaptığı bir tablodan söz ediyor. O zaman başlığımız da o olacaktır. Dördüncü sorudayız. Yine bir diyalog var. Bu diyalogta bu sefer boş bırakılan yere, diyalogta boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Şimdi bakalım. Gazeteci nokta nokta sormuş. Ondan sonra yazar da ona cevap vermiş. Bakalım yazar ne demiş? Demiş ki Ekim bin dokuz yüz beşte Mektebi Sultani'de Mehmet Atabey'in dergisi, pardon, dersi sırasında arkadaşlarıyla konuşan Ali, Ali Sami Yen bir futbol kulübü kurmaya karar verdi. Reşat Şirvani, Refik Cevdet Kalpakçıoğlu, Abidin Daver ve Kamil Ulus Bey'in de ortaklığıyla Refik Cevdet Kalpakçıoğlu baş, as başkanlığında Galatasaray Spor Kulübü kurulur. Hmm. Bu dönemde oyunculardan her hafta birer kuruş toplanır. Başkan Ali Sami Yen de futbol topuyla ilgilenirdi. Hatta domuz yağı ile temizlenen futbol topu hasar görünce Ali Sami Yen ayakkabısının bir parçasını keserek yama yapmıştır. Cevdet Kalpakçıoğlu da formaları yıkardı. Yani kendileri bir kulüp kurmuşlar.
Kulübün ilk isminin Gloria ya da koyulması istenmiştir. Ancak takımın oynadığı ilk maçta rakibin iki sıfır yenerken seyircilerin Galatasaray'ı efendileri diye baş alkış tutmaları isimlerinde etkili olmuştur diyor. Şimdi bize burada ne anlatıyor? Bize burada Galatasaray Kulübü'nün aslında nasıl kurulduğunu anlatıyor. Şimdi peki burada bu soruya yani bunu nasıl soruya çeviririz? Ya da şöyle diyelim, bana ne sormuş olabilir ki? Bu paragrafı sizin yazdığınızı düşünün. Kendinize şunu söyleyin. Bana ne sormuş olabilir ki? Ben oturacağım, Ali Sami Yen işte şöyle yaptı, öbürü böyle yaptı, Galatasaray Kulübü kuruldu diyeceğim. Bana Ali Sami Yen Galatasaray'ın kurulmasında kilit isim midir diye sorarsanız ben derim ki aslında çok da kilit isim Ali Sami Yen değil. Yani şu da olmuş olabilir, bu da olmuş olabilir diyebilirim. Çünkü vurgulanan ne burada? Kilit ismin kim oldu? Galatasaray Kulübü'nün vurgulanan ne? Nasıl kurulduğu. Bak nasıl kurulduğu. C'de Galatasaray Kulübü'nü kimler kurmuştur? Bak kimler de deseydi sadece isimleri saymam gerekiyordu. Ama burada bir derste kurulduğunu, nasıl kurulduğunu, ilk isminin ne olarak düşünüldüğünü, Ali Sami Yen'in neler yaptığını, diğerinin neler hepsini anlatıyor bize. O zaman bu sadece kimler kurduğu değil, bu nasıl kurulduğu anlamını verecek. Kimler kuruldu? Bak Galatasaray Kulübü adını kimler koymuştur? Galatasaray Kulübü'nün kurulmasındaki ama bu zaten hiç olmaz. Gitseniz gitseniz belki şu ikisine giderdiniz ama bir daha söylüyorum. Eğer bize kimler kurulmuştur deseydi bizim zaten paragrafımız direkt şu kurmuştur, bu kurmuştur olurdu. Eğer bize kimler koymuştur adını deseydi derdik ki halk koymuştur, Ali Sami Yen koymuştur. Ama bakın paragrafınız ne diye başlıyor? Ekim bin dokuz yüz beşte Mektebi Sultani'de Galatasaray Lisesi'nde Mehmet Atabey'in dersi sırasında arkadaşlarıyla konuşan Ali Sami Yen bir futbol kulübü kurmaya karar verdi diyor. Sonra da nasıl kurulduğunu hepsini anlatıyor. O zaman buradaki soru, buradaki soru Galatasaray Kulübü nasıl kurulmuştur olmalı arkadaşlar. Son cevabı B olur. Geldik beşe. Evet. beşinci soruda diyor ki Sait Faik'in asıl anlatmak istediği hangisi olabilir? Çok seviyorum Sait Faik'i. Kitabı çözerken de baktım Sait Faik'ten de paragraflar seçmişiz. Böyle değerli yazarları, böyle değerli isimleri paragraflarda da olsa karşımıza getirmek bence çok kıymetli. Türk Edebiyatı'nda usta öykücüsü Sait Faik Abasıyanık edebiyat ile ilgili harika bir not düşer tarihe. Bakalım ne demiş. Bu böyle, bakın şimdi bu Sait Faik'i en iyi anlatan cümlelerden birisi. Hatta A Y T edebiyata girecek olanlar için de tam bir Sait Faik cümlesidir. Oradan tutun aklınızda. Bu böyle bin dokuz yüz bilmem kaça kadar sürüp gidecektir. Ve yine de bin dokuz yüz bilmem kaçta kitap bastırmak, yazı yazmak, takatinden mahrum bir şekilde nalları dikeceksiniz. Bizden söz ediyor kitap yazarlarından. Ve yine bin dokuz yüz bilmem kaçta kimler, kimseler hatırlamayacaktır. Yine de bunları adımız gibi bilmemize rağmen yaşasın edebiyat. Yani diyor ki Seni diyor belki kimseler hatırlamayacak. bin dokuz yüz bilmem kaça kadar, bak bilmem kaç, kaçta kitap bastırmak, yazı yazmak, takatinden mahrum, artık böyle bitmiş bir şekilde olacaksın diyor. bin dokuz yüz bilmem kaçta kimseler seni hatırlamayacak diyor. Kendisine söylüyor. Ama diyor yaşasın edebiyat. Yine de bak bütün bunlara rağmen yaşasın edebiyat diyorsa bu adam için biz ne söyleyebiliriz? Bu adam edebiyatı çok seviyor. O zaman Sait Faik'in asıl anlatmak istediği şey şu. Edebiyat her şeye rağmen, yani yazmak her şeye rağmen gerçekten değerli. Çünkü en sonunda ne diyor? Yaşasın edebiyat. Ana düşünce testlerinde son kısım bizim için altın değerinde. Yazarlar unutulacaklarını hesaba katarak eser üretmelidir. Yani şimdi Sait Faik şunu mu söylüyor? Neydi? Bir, bir şekilde hepimiz unutacağız, bunu hesaba kat. Hayır, bunu söylemiyor. Her şeye rağmen yazmak çok değerli diyor. Yazarlar da eser üretmenin anlamsız bir iş olduğunu, hayır anlamsız değil, kelimelerden eleyin. Bak burada kelimelerden, burada hesaba katmaktan. Yazı yazmak sanatçının üzerine güçlü bir baskı oluşturur. Güçlü baskı var mı burada? Yok, eledik. Kalıcılığı yakalamak isteyen yazar, nerede kalıcılık? Kalıcılıkla ilgili cümle bile kurmuyor. Bir sanatçıyı her şeye rağmen yazmaya sürükleyen duygu yazma tutkusudur. Evet, yaşasın edebiyat diyor. O zaman da Edirne olur. Geldik altıncı soruya. Bu parçanın yazarıyla ilgili hangisine ulaşılabilir? Bakalım yine bir yazar, bir yazar, bir yazar, hep bir yazar. Moskova yolculuğunda yol arkadaşım Dostoyevski'nin ölümünden iki yıl önce tamamladığı ölümsüz eseri Karamazov Kardeşler. Bu kitabı yirmi iki yıl önce otuz ikinci yaşımın yazında okumuştum. Bugün altını çizdiğim satırlara baktıkça Rusya gibi zaman içinde kendimin de nasıl değiştiğini görüyorum. Umarım bir yirmi iki yıl sonra yetmiş altı yaşında tekrar okuma imkanı bulabilirim. İnişli çıkışlı yaşamımdaki değişimleri bu eser üzerinden geniş bir açıdan görebilirim. O zaman bakın bunu söyleyen yazar bize şunu söylüyor. yirmi iki yıl önce okuduğumdaki fikirlerimle şimdiki fikirlerim ne kadar farklı diyor aslında bize. Zamanın insanı ve dünyayı değiştirdiğinin farkındadır. Evet, çünkü yirmi iki yıl önce okuduğu yerlerde orada ne diyor? Diyor ki bu kitabı yirmi iki yıl önce otuz ikinci yaşımın yazını okudum. Bugün altını çizdiğim satırlara baktıkça Rusya gibi zaman içinde kendimin de nasıl değiştiğini görüyorum. Direkt evet. Rus edebiyatının gücünü kendi yaşamından hiç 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 alakası yok. Olumsuz veya olum, olumlu veya olumsuz yaşadığı her şeyin kendisine değer kattığını, ya belki öyledir ama biz bu parçadan bunu çıkaramayız. Edebiyatı insan hayatındaki itici güç. Ne demek? Motive edici güç. Bunu da söyleyemeyiz. Sanatın düşünce dünyasına oluşturduğu farklılığın bilincindedir. Yine bunu söyleyemeyiz ama burada evet insanın değiştiğini şuradan çıkarabiliyoruz. O zaman bunu söyleyebiliriz. Geldik yediye.
Hangisi bu parçadaki düşünceyi destekler niteliktedir? Şimdi bak, bu destekler nitelikte ne biliyor musunuz? Bunun aynı doğrultuda. Mesela ben bir şey söylüyorum, söylüyorum. Sen de beni dinliyorsun ve diyorsun ki aynen. Gençler bunu çok yapıyor. Aynen. Destekliyorsun. Keşke öyle desteklemek yerine uzun bir cümle kursan, değil mi? Anlatıyorsun, anlatıyorsun sen bir şey, arkadaşına dönüyor. Aynen. Ama ben burada kendimi öldürmüşüm. Sen sadece aynen diye özetliyorsun. Bunlar biraz da onun gibi sorular. Kimi zaman çevremizde veya kendimize fark etmediğimiz normal bir hali sanatçıların eserleri sayesinde ilk kez fark ederiz. Bir köy vardır Anadolu'da, içinden defalarca geçmişizdir de Faruk Nafiz Çamlıbel han duvarlarında söz edince o köy bize daha etkileyici gelmiştir. Ekin biçilen tarlaların arasında yürümüşüzdür de Fikret Otyam tablosunda aynı tarlaları görünce gözümüzü alamamışızdır. Yani bak, tarlanın önünden geçiyorsun, fark etmiyorsun ama Fikret Otyam'ın bir tablosunda ekin tarlalarını görünce diyorsun ki aa, ne kadar güzel yapmış bunu, değil mi? O zaman bize sanat ne yapıyor? Her gün gördüğüm şeyi fark ettiriyor. Bakıyorum şıklara. Sanat insanların iç dünyalarını, hani iç dünya, burada tarla marla var. Bu iç dünyası mı? Değil. Sanat bireyin kendini ifade etmesine somutlaşmış, somutlaşmış hal. Kendini ifade etme de yok, somutlama da yok. Sanat kişilerin zihinsel sınırlamalarını aşmalarının aracıdır. Zihinsel sınırlama demiyor bize. Sanat insanları iç dünyalarına yönelmek için bir fırsat. Sanat bireyin zaten bildiği bir hali görmesini sağlar. Evet, zaten bildiğim bir hal. Yani o tarla oradaydı. Ben onun farkında değildim ama Fikret Otyam'ın tablosunu görünce o tarla benim için daha fark edilir oldu diyebilirim. Geldim sekizinci soruya, iki bin yirmi beş M S Ü sorusu. Çok güzel bir soruydu bu. Çok güzel. Yani sınavda en beğendiğim sorulardan biri de buydu. Bu parça anlatmak istenen hangisidir? Şimdi bak. Aynı uçağa bilet alan iki kişi şehir merkezinden havaalanına trafik nedeniyle yarım saat geç gider. Birinci kişiye uçağın yarım saat önce kalktığı, ikinci kişiye ise bak aynısı, birinci kişiye uçağın yarım saat önce kalktığı, ikinci kişiye ise uçağın yirmi beş dakika gecikme yaşadığı ve beş dakika önce kalktığı söylenir. Sizce bu durumda kişilerin tepkisi ne olmuştur? Elbette ikinci kişinin engellenmişlik hissi, üzüntü ve öfkesi birinciye göre daha fazladır. Çünkü ikisi de yarım saat ama diyor ki yirmi beş dakika rotardan sonra beş dakika önce kalktı diyor. Yani bu sefer ne hissediyor? Tüh, ben beş dakika önce kaçırdım duygusu. Bu tepki bir soru daha yapsaydım, bir dakika daha erken çıksaydım, bir gün daha bekleseydim gibi cümlelerle başlayan kıl payı kaçırılmış durumlarda hissedilenlere benzerlik gösterir. Yani diğeri zaten yarım saat önce kaçırdığını bildiği için yani yapacak bir şey yok ama öbürü beş dakika önce gittiği duygusu onu kahrediyor. O zaman hangisi diyor anlatılmak istenen, bakalım.
Az farkla kaçırmanın yarattığı psikoloji, evet beş dakika önce kişilerin kaybettikleri için daha fazla pişmanlık duymasına neden olur. Kesinlikle gayet de kolay bir soru. Kaçırılan fırsat ne kadar önemli? Bunu diyemeyiz. İkisi de uçak. Biri için önemli, biri için önemsiz miydi? Hayır. Bireylerin aynı durum karşısında, aynı durum değil. Birine diyor ki beş dakika önce, öbürüne diyor ki yarım saat diyor. Kişilerin bir durumdan psikolojik olarak farklı şekilde etkilenmeleri, sonuçtan çok süre, hayır, aslında burada psikolojik olarak etkilenmeden de söz etmiyor. Sonuç, sonuç değil. Oradaki o kıl payı kaçırma duygusu, o da gitti. Kişiler öngöremedikleri bir durumda. Öngörmek, kestirmek, önceden kestirmek. Burada öngörüp görmemeyle ilgili bir şey söylemiyor. Yine bütün ana düşünce testlerinde olduğu gibi, bütün ana düşünce paragraflarında olduğu gibi son kısım. Bak ne diyor burada? Kıl payı kaçırmış olma duygusu insanı kahrediyor diyor. O zaman burada diyor ki az farkla kaçırma, kıl payı az farkla kaçırma. O zaman sorunun cevabı mis gibi Adana olur. Bu test de bitti. Hemen ne yapıyoruz? Bir sonraki testte buluşuyoruz. Sizi bekliyorum.